Her zaman gibi sıradan bir akşam. Babam televizyon izliyor. Annem el işi örüyor. Poyraz da telefonda oyun oynuyor. Bense boş boş oturuyorum. Ay, çok üşümüş ya.
Öykü kalkmışken bana bir bardak su getirsene babacığım.
Karşı gelirsen sonucu ağır olabilir. En iyisi anneni onayla ve babana şirin gözük. Tamam baba.
Öykü.
Efendim anne.
O çayın altını kapat, bardakları hazırlarım, çay içecek.
Anneyle karşı cephelerde olmak her zaman risklidir. Bilinmesi gereken sırları anında ifşa eder. O yüzden onunla dostluğunu bozmaman lazım. Tamam anne.
Abla, şarjımı getirsene.
Evin en küçüğü ve işe yaramazı. Sana hizmet edecekken bir demir vermesi, buna dayanamam. Onu hemen azarla. Getir nedir ya? Ağzıyla kendine bir tane hizmetçi tut.